Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Skywars oynayacağız. Size yeteneklerimi göstermek istiyorum. Ve bir de şöyle kozmetikler falan da aldım ben şöyle. Legolas. Bir de barbar aldım. Hiç bilmiyordum bunu. O yüzden en kötüsünü almışım. Param ne güzel. otuz bin falan vardı. Hepsini şey yaptım. Burada şeyi aldım. Şundan aldım. Mavi toz. Ee, ondan sonra. Heh. Son söz. Heh, ölme sesi golem. Kazanma efekti almıştım ya. Heh, öldürme efektleri de fişek. Başka bir şey daha vardı ama hatırlamıyorum. Neyse hadi başlayalım ya. Evde tekim. Ne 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 ne. Televizyon ne açık ya. Neyse. Bu maçtan sonra kapatırım hadi. Hop, başlıyor. Ha başlıyor. Uh, Legolas'ın. Oo. Bir de şey çıktı. Hadi fırlat. Oh my god. Ama göğüslük gelirse çok iyi olur. Yes be oğlum. Çok iyi şeyler çıktı lan. Ateş topu da geldi inşallah. Uhuhu. Dostum. Gel. Tamam tamam hadi. Aa. Aa. Ananı sikeyim. Aa! Hayır. Lan vurma oğlum. Ye ye. <laughs> Yemecinin taklidini yapacağım. Lan oğlum vurma lan. Vurma o. Hadi. Cici mi? Sağ yazdım ben de. Sağ sağ. As as. Aa oyun başlamış. E şey gözük yine yeni. Ya bir git. Oğlum bana. Al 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 al. Bir yerine soksaydın inşallah o ok taramasını. İnşallah amin. Amin ya. üç, iki, bir, başladım. Yine mi o? Aynen. Galiba yani galiba. Aa, glitch. Ya oralet. Hocama gittim moral. Hadi vur onu. Dostum vur onu. Ben vururum. Hadi lan. Yes be. İşte oynuyoruz oğlum bu. Ha, gözlük gelmeyecek. Aga be. Oğlum yarım yamalak lootumuz bu ne?
Ama oo. Tamam. Ya. Öldüreceğim bu. Ya. Ama o taraftan da birisi geliyordu. Ben bu arada çok kazandım bu oyunda. Ama savaşarak değil. Bir tanesinde saklanarak adam yeter artık dedi, kendini aşağı attı. Diğerleri de beni kovalayan adamlar e, Ender Pearl'ı ya da ateş topunu yanlışlıkla attı. Yani anlarsınız siz. Benden prosunuz ya. Bilmiyorum. O işte o işi size bırakıyorum ya. Ben olta kullanamıyorum bir de arkadaşlar yani. Giy, giy, giy. At oltaya. Başka bir şey yok ki. Aynen aynen. Oo. Güzel. Şu bir yol yapsın şuraya. Ben onu bir güzel döveyim. Ama onun elmas kılıcı var. Ah. Kanka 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 kanka. Yaklaşma. Elimdeki ok yok. Elimde ok yok. Elimde ok yok ki. Öf. Öf. Oğlum ya. Tamam tamam ben yapacağım. Lan benim bloğum yok. O buradan kaçıp duruyor ama ya. <laughs> Bunu aynı şekilde ben de deniyorum. Yüz kere falan. Ben de başaramıyorum. Lan. Aa! Oğlum ben az önce ne yaşadım? Neyse. <laughs> Yanımda bir taş duvar gördüm. Yukarıma bir baktım. Adam üstüme atlıyor. Neyse. Sağlık. Hadi bir kere galibiyet alsam çok mutlu olurum ya. Bir de videodayım. Videoda olmadığım zaman ne güzel bereket yaşıyorum. Ya oğlum sen de benimle öpüşeceksin mi? Ne geliyorsun lan? Oo, oo, oo. Bizimki terbiyesiz çıktı terbiyesiz. Lan! Lan hile! Lan! O ne amına? O ne? Lan! Nerede oğlum o? Uçuyor! Lan uçuyor! Lan uçuyor! Ne adı ne? Check Tedbir.
Ya. Şey. Report. Adı neydi? Unuttum. Çek. Oğlum adam bildiğin hilenin şeyini açmış. Kazanan kim? He. Ted bir. Report. He, hile kullanımı. Oğlum adam bildiğin uçarak geldi. Ya bak ben şuradayım. Ben şuradayım. Sandığıma bakıyorum. Adam geldi uç uçarak. Oğlum ben az önce ne yaşadım lan? Ya ne güzel oyunuma girdim ya. Hep de benim buraya ya. Vallahi bilgisayar tekme atasım geldi. Elimde olsaydı ona bir neyse. İyi göz elmas göz. Lan! Lan oğlum bu da hile. Ya bu da hile. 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 Emir Badem. T. Report. Oğlum herkes hile al. Lan! Uçulabiliyor mu? Oğlum herkes hile. Emir Badem. Tamam. Report. Emir. Aga ben çıldıracağım ya. Yüzyılda bir şey çıkıyoruz. Ne yapayım ya? Bak bunda da hile çıksın. Vallahi kapatırım oyunu. Kapatırım. Çak, alt F dört çakarım. Harbi çakarım. Şaka şaka yok ya. Şaka. No şaka. Şaka almıyoruz. Ya. Ya ben çıldırmak istiyorum ya. Chat'e küfür yazacağım şimdi. Neyse yazmayın. Ender Pearl Pepe. Eriyak Pepe. Oho, oldu creeper. Yes, or skibidi toilet. Skibidi. Skibidi hop hop anan. Lan gelemez. Ya.
Göre düştüğüne göre
Oğlum ya, yol yaparken onu düşürseydim. Lan! Bana bir şey diyeceğim, ben hayal mi görüyorum? Vücuduna bu. Benim de çıplak bir yer mi var bu arada? Ben o kadar... Herkes hile lan. Dur ben de uçmayı deneyeceğim. Aa, hile mi kullansam acaba? Aa. Ha. Uçmayı deneyeyim. Ne? Ya iki kere W ama zıpla tuşuna basıyorum. Olması gerek. Ben... Bak rüyadaysam şu anda. Siz de gerçekteysiniz. Ben ne? Ya bir gücümüzü göster. Eh. Gücü gösterelim dedik. Olan ne bak. Atsana lan. Eşek. Şu an çok sinirliyim. Ana.